Milletime seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, benim sevgili vatandaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti'nde onurlu yaşam hakkınız şu anda elinizden alınmış vaziyette. Neden? Söz söyleyemiyorsunuz, eylem yapamıyorsunuz, hakkınızı koruyamıyorsunuz. Sizinle ilgili alınacak kararların hepsini sizin seçtiğiniz milletvekilleri değil, bir kişinin atadığı bakanlar alıyor. Peki böyle bir yaşamı gerçekten hak ediyor musunuz? Türkiye'ye temiz para gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü Türkiye adaletle yönetilen, hukukla yönetilen bir ülke olma konumundan çıkmış.
Dolayısıyla kirli para geliyor.
Peki dolayısıyla buraya yatırım yapılmıyor. Yatırım yapılmaması ne demek? Fabrikaların kurulmaması demektir. Bacaların tütmemesi demektir. İşsizlik demektir. Evde tencerenin kaynamaması demektir. Kadının yoksulluğu demektir. Çocuğun çaresizliği demektir. Gençlerin kendi geleceğini başka ülkelerde arıyor olması demektir. Şimdi gerçekten size soruyorum. Siz böyle bir şeyi hak ediyor musunuz? Kendinize sorun. Biz böyle bir şeyi hak ediyor muyuz diye. O yüzden bu çok önemli. Yani bizim buna kontrol altında tutmamız gerekiyor.